Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, avni inayeti, huzur ve saadeti üzerinize, üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Bizleri yoktan var etti, varlığından haberdar etti. Muhammed Mustafa'ya ümmet eyleyip ruhları iade edilenler arasına bugün bizleri de dahil eyledi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rabbimize hamd ediyoruz. Rabbimiz Allah Azze ve Celle cesedine, uzuv organlarına huzur ve saadet, sıhhat, afiyet verdikleri arasına bizleri dahil eyledi. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Rabbimiz Allah Azze ve Celle gaflet yorganından bizi uyandırıp rahmet secdesinde, ibadet ubudiyetinde, kulluğunda hazır eyledi. Elhamdülillah. Teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi, gönüller sultanıdır Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ruhu paki hallerine, ehli beytin âli ve ashabına, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemizde, dünyamızda metfun olan ehli tevhidin ruhlarına. Elhamdülillah. İyyâke na'budu. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet değerli kardeşler, cahiliye adetlerinin yasaklanması. Nahl suresi 58-59'da Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle bunlardan birine bir kız müjdelendiğinde öfkelenerek yüzü mosmor kesilir. Bu nedir? İşte eşi hamileydi. Hamile olan eşi dünyaya bir yavru getirdi. Evladı oldu. Meydana gelen bu evlat da kız çocuğu oldu. İşte kız çocuğu olunca öfkelenir ve yüzü mosmor olur diyor ayet-i celilede Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle. Verilen müjdenin kendisine göre kötülüğünden dolayı halktan gizlenir. Yani kız çocuğunun meydana gelmesi o babaya bir zül olur, bir Eziyet, işkence, kötü bir hal algılanırdı o dönemde. Ve bundan dolayı da diyor, halktan gizlenirdi, utanırdı, ayıp olarak kabul edilirdi. Senin bir kız çocuğun olmuş dendiği zaman bu ayıplanırdı. Böyle bir dönem yaşandı. Bunu tarif ediyor ayet-i celile. Böyle bir alçaltıcı duruma rağmen onu yanında mı tutsun yoksa toprağa mı gömsün? Yani şimdi o rezil oldu kendine göre, perişan oldu. Eyvah, büyük manevi kayıplara uğradı. Peki ne yapacak bu çocuğu? O çocuk büyüsün, yanında bir evlat olarak devam etsin mi yoksa onu bir halde yok mu etsin, toprağa mı gömsün, öldürsün mü? Görün işte ne kötü yargıda bulunuyorlar diyor ayet-i celilede. O günün örfünde Allah korusun kız çocuklarını her aile değil, her baba değil ama bu bir örf halinde idi. Peki niye böyle bir çocukları diri diri toprağa gömme gibi cahiliye adeti üremiş, çoğalmış, yaygınlaşmıştı Arabistan'da? Kadınların o dönemde gayrimeşru yaşantıları vardı. Bu yaşantıyı da erkekler tasvip etmiyordu. Yani puta tapmasına rağmen bunu tasvip etmiyorlardı ve bundan dolayı da kendi yavrularının ileride bu halde olmaması için bunu yapıyorlardı. Şimdi kötülüğü görüyor ve kötülüğü önleme babında evladına kıyabiliyor. Ya bugün bizler kötülüğü, evladımızı kurtarma adına bir şeyler yapmalıyız ki evlatlarımızı kurtaralım. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın evladı Abdullah'ın rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi günü insanlara bir hutbe irat buyurdu. Ey insanlar, Allah sizden cahiliye gururunu, atalarınızla övünme adetini kaldırmıştır. Evet, cahiliye, gurur sebep olan onları bir de atalarla övünmeyi. İnsanlar iki gruptur. Biri takva sahibidir. Allah katında değerli kişi ve günahkar, bedbaht, Allah katında değersiz kişi. Evet, insanlar Adem'in çocuklarıdır ve Allah Adem'i topraktan yaratmıştır diye Tirmizi hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Medine döneminde sahabe efendilerimizin bir tanesi cahiliye adeti olarak bu çocukları diri diri gömme olayını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'e gelip aktardı. Ya Resulallah, biz böyle bir hata yaptık. İşte yavrumu bu şekilde işte bir kuyuya attım. O beynimde hala zonklayan bir sesi vardı o yavrucağım. Babacığım, babacığım, babacığım diye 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 yavaş yavaş ses gitti. Ve Allah Resulü bunu dinleyince gözlerinden yaşlar döküldü. Bunun üzerine sahabe efendilerimizden bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı üzdüğü için bu cahiliye adetini anlatan sahabe efendimize kızdı. Resulullah müdahale etti. Dokunmayın dedi. Ve döndü. O kız çocuğunu kuyuya atan babaya tekrar olayı bir kez daha anlatmasını söyledi. Efendimiz bu kez sakalları diyor kayıtlarda ıslanıncaya kadar ağladı. Evet değerli kardeşlerim, ve arkasından Allah cahiliyede yapılan kötülükleri kaldırmıştır. Sen ise hayata yeniden başla dedi. Yeniden başla. Artık bu hayatı bırak. Yeni bir hayata, yeni bir şekilde, yeni bir gönülle başlamasını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarif etti değerli kardeşlerim. Ve ahire davan elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhanekallahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahillezî la yadurru ma ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huve semû'ul alim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allahümme ekfini bi celalike an haramik ve bi taatike an ve sıfatike an mesevek. Allahümme asli ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed rahmeten âmme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulub ve devâhiye ve afiyetin ebtani ve şifaihe ve nuril ebsar ve ziyâ ve alihi ve sahbihi ve sellim. İlahi ya Rabbi affeyle, İlahi Rabbi yardım eyle, İlahi ya Rabbi bizleri rızkı helaldan bol bereket vücutları sıhhat, afiyet alakada dahil ve daim eyle. Ya Rab dua bekleyen kardeşlerimizin borcu olanlara, edayı derdi olanlara, devayı evinde hastanede yoğun bakımda hastası olanlara şifayı sen ikram eyle. Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi olan Allah Azze ve Celle sen şifa ikram eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi nefsimizi ve neslimizi rahmetinle ıslah eyle, geçmişlerimize rahmet eyle, geleceğimizi Kur'an ve sünnet ışığında devam edebilmeyi nasip eyle.
Hayır muratlarımızı kabul eyle. Ya Rabbi yavrularımızı salih ve salihe namaz ve Kur'an ehli yetiştirebilmeyi sen bizlere nasip eyle. Şu günü nefsimize, neslimize, memleketimize, milletimize, alem İslam'a huzur ve saadet ikram eyle. Her türlü sıkıntılardan hıfz emanı aldıklarını halakaya dahil ve daim eyle. Efendimiz Peygamberimizin Ehl-i Beyti, Seyyid-i Şühedâ, Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemize, dünyamızda metfun ehli tevhidin ruhlarına, haseten şu garibin sohbetini dinleme zahmetinden bulan kardeşlerimizin berzah aleminde bekleşen ana baba başta olmak üzere bütün geçmişlerimizin sevdiklerinin ruhlarına, affı mağfiretlerine, huzur ve saadetlerine, hayatta olanlarımızın sıhhat afiyetine, Ya Rabbi iman kemalatına, amel salahına, dua makbuliyetine, Ya Rabbi muamele ve muaşerette sıddıkiyet sıfatına, Ya Rabbi ilahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, ahir ve akıbetimizi, ilahi rızıklarımızı helaldan bol bereket, vücutlarımızın sıhhat afiyetine, Ya Rabbi rızan için El Fatiha.